Ya Mimik'teki yaratık gibi bir şey çıkacak diye çok.
Yok canım, o kadar da değil bence ya. Hiç sanmıyorum. Allah canını almasın belki. Belki Allah canını almasın ya. Çenen sıkılsın ya. Atom. Ne izliyorsun oğlum sen? Oo, Allah Allah. Çocuk yukarıya bakıyor. Yukarıda ne var arkadaş ya? Oo, Johnny Sins izliyor.
Buraya gitmemiz gerekiyor.
Aha.
Murat abi
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon
2 dakika rahat bırakın ya. 2 dakika değişik fantazilerim var belki. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Bugün tam korku değil. Bu sefer hem korku hem gerilim hem de biraz bulmacalı değişik bir oyun oynayacağız. Yanımda Berke, Atom ve Musa var. Beraber bu bulmacalı gerilimli oyunu çözmeye çalışacağız. Şimdi Deliler Hastanesi'nde bir odada doğduk. Deli odası. Buradan kurtulacağız. Nasıl kurtulacağız?
ben şu an geliyorum.
Bunlar daha gelecek.
İlerleme.
Ben de şu an intro.
Abi bunlar
Bu deli hastanesi Roses'takine benziyor.
Intro.
Roses daha değişikti ama Roses bir dakika bir şey aldım.
Aa, bu kartta bir şey yazıyor.
Bir şey aldım. Dur bakayım, buralarda var mı bir şey? Başka çıkmıyor. Dur. Neymiş bu? Çivili bir tahta.
Ben de yok.
Çivili bir tahta. Çivili bir tahta aldım.
Aa Murat abi senin sesini duyuyorum.
Odadayız ya.
Çivili tahtayı ne yapacağız?
Nasıl çık?
Tamam.
Oğlum buradan nasıl kurtulacağız? Ben çıkamıyorum.
Aa benim nereye geldi?
Ben çıkamıyorum.
Kapıya vurunca kırılıyor. Kapıya vurunca kırılıyor.
Öyle mi? Öyle mi? İyi iyi, güzel. Güzel.
Murat abi
Kanka ben
Güzel.
neredesin sen? Allah.
Ha, çıktım çıktım çıktım. Çıktım, güzel. Atom nereye bakıyor acaba ya? Oğlum Atom, şu kapıyı açsak.
Yumrukla
Atom, ne izliyorsun oğlum sen? Oo, Allah Allah. Çocuk yukarıya bakıyor. Yukarıda ne var arkadaş ya? Oo, Johnny Sins izliyor.
Bir dakika.
Püh, yazıklar olsun.
vurayım birkaç kere.
Aha.
Aa,
Tamam tamam. Sonunda Musa'yı kurtardık.
Hadi gidiyoruz.
sonunda
Yolumuza devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
kapıyı yapan adam iyi yap.
Harbiden ha. Senin kapı nedense açılmıyor. Bizimki hırsız değil, kimse çıkamıyor.
Hırsız bir Devam ki.
Devam ki. Kırın lan. Kırın lan. Gır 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 gır. Oh anasını satayım. Bir kapıyı açamadık.
Aa, buldum anahtarı, gidelim.
Tabii anahtarla açılması lazım. O kadar darbeden sonra.
Çekmeceyi açtım.
Biz de anahtar arıyoruz.
Vallahi anahtar değil de geziniyoruz. Daha çok.
Var.
Oğlum cümbür cemaat gidiyoruz.
Oo,
Bakayım. Çok karanlık ya. Çok karanlık.
çok severiz. De çok karanlık.
Aynen, çok karanlık ya. Oy.
Elimde çivili sopa var.
Aa, aman çok korktuk ha.
Kullanmaktan çekinmiyorum.
Çok tehlikelisin.
Ha, fener.
Fener mi? Nasıl alacağız? Nasıl alıyoruz? Alamıyorum. Alamıyorum.
Murat abi elindekini bırak öyle.
Anladım. Tamam.
3 3.
Tamam, devam devam.
Çamaşır
Oğlum her kapıyı kırmaya çalışıyoruz. İyice psikopat olduk.
makinesi.
Makineyi kıralım.
Çamaşır makinesi mi?
Kapının kolu kırılmış.
Oradan geçemeyiz zaten. Burada bir şey yapacağız da. Çamaşır makinesinde var mı bir şey? Yok gibi görüküyor. Yok gibi görüküyor. Yok gibi görüküyor. Şu aşağıdaki tel çıkabilir mi acaba? Kırılır mı? Aha kırıldı lan.
Oo.
Nereye düştük? Oğlum kanalizasyona düştük.
Burada bir şey var.
Ne gibi bir şey? Ne gibi bir şey?
Ya ressamını söylemiş.
Ressam onu mu söylüyor? Anlamadım ama. Görmedim de.
Suyun altında bir şey falan olmasın.
Düştüğümüz yer bu. Bir dakika.
Burada bir şey yok.
Oğlum. Oo, canavar var lan burada.
Burada kapı var.
Maskeli. 12, 13.
Kapıya girelim.
Cuma. Oğlum kapıdayız zaten.
Murat burada bir tane kapı gibi bir yer var. Atoma biz oraya gidelim.
Allah Allah, kapı gibi bir yer. Hani biz Allah'tan, tamam Allah'tan siz girdiniz.
O kanalizasyonun orada. Atom korkuyorum.
Bu sefer daha değişik bir yere düştük.
Aa, yerin altına girdik. Neredesin?
Göremiyor musun?
Aa Musa el arabası gel. İn.
Çi Allah'ım ya.
<laughs> Hadi binelim.
Hadi devam ki ya. Hadi devam ki ya. Bırakın bu işleri. Her kapıyı.
Kapıyı biraz.
Yukarıda var mı bir şey?
O.
Aha. Oğlum nereye geldik? Kış oldu. Bir kamp gibi bir şey var burada. Kamp gibi bir şey var. Arabayı yukarıya asmışlar yalnız.
Kılıcı güçler.
<laughs> Dış güçler diyor ya Allah'ım ya.
Geyik şeyi ne güzel.
Hayır benim ışığım var, ben niye karanlıkta gidiyorum? Bu ne lan?
Ha.
Bisiklet.
Ayakkabı var. Otur.
Ayakkabın yoksa giy abim.
Ha bisiklet. Musa gel bisiklet bulduk.
Süt buldum. Süt buldum. Süt mü o?
Ha bir tane resim gibi bir şey buldum.
Herkes bir şey buluyor. Ben süt buldum. Süt buldum. Devam. Devam ediyoruz. Sütüm de güzelmiş ha. İçelim.
Onu nereden aldın lan?
Abim yerden buldum. Nereden alacağım? Marketten alacak halim yok.
Burada da bir şey var. Motor yağı buldum.
Motor yağı mı?
Ha yok, çakmakmış.
Oha gari. Oha. <laughs> Motor yağını çakmak sanan çocuk.
Çakma ne yapayım ben ya?
Çakmağı motor yağı sanan. Tam tersini söyledim. Başka?
Burada bir yol yok.
Aynen.
Devam edelim abi.
Evet, değişik bir şey yok. Herkes arasın. Ha, bu. Ha, parlak bir şey var aynen.
Burada bir şey daha var. O ne?
Süpürge var, süpürge.
Süpürge.
Aynen. Süpürge.
Hanımların dikkati.
<laughs> Hanımların dikkatine reklam yapmayalım.
Şeyin
Bu cold mold diyor. Soğuk mu?
Sığınacak bir yer bulmamız gerekiyor.
Bence soğuk moğuk bir şey diyor.
Şuraya ilerleyelim. Şurada bir ateş gibi bir şey var.
Gidelim de. Ha, burada da parlak bir şey var.
Buradan gelmiş zaten.
Çöp gibi bir şey var. Çanta mı bu? Ne bu ya? Çanta gibi böyle bok gibi bir şey ya, anlamadım.
Elektrik süpürgesi. Çamaşır makinesi aldım Murat abi.
Ya anasını satayım, sen de her şeye benzettik var ya.
Galiba.
Devam edelim.
Süpürge var. Süpürge kimdeydi?
Tam süpürge bende değil. Süpürge değil. Bende sütle böyle değişik çanta gibi bir şey var.
Bak şuraya. Murat abi şuraya getirsen onu.
Olmuyor. Bir dakika, ben koyamıyorum.
Ona. Ha, oraya.
Olmuyor.
Sağ tıkla şuraya tam olduğum üstüme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur, tamam ayarlayacağım.
Sağ tık falan yapın. Çakmakla burada bir şey yanıyor.
Dur, bir şeyler deniyorum. Dur bekle, bir dakika, bir dakika.
3 item needed before ignition diyor.
Bence önce siz koyacaksınız, ondan sonra.
Şurayı tam burayı.
Önce siz koyun. Önce bir siz deneyin, ben sağa sola bakınıyorum. Aha.
Aa, süpürgeyi koydu.
Tamam
Murat abi şuraya süt bak.
Dur. Atom yine porno mu izliyorsun lan?
Ayağımın tam ucuna süt şişesini al tıkla.
Tamam. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Ayağımın ucuna.
Mouse düştü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh.
Ayağımın. Benim ayağım.
Tamam lan, tamam, bir dur.
Ha koy. Sonra
Dur dur, bu da bende, bu da bende, bu da bende. Dur. Bu şeymiş lan.
ha.
Yakacak gibi bir şey bunlar. Aha yandı.
Yaktım.
Ha, o soğuktan arabanın gıçı donmuş. Motoru ısıtmaya çalışıyoruz. Alttan aslında Rusya'da falan alttan ısıtırlar, böyle yakarlarmış da.
Ha jipten şey yaptık galiba.
Yani ben böyle duydum en azından. Ha, çalışıyor bak, cip cip çalışıyor. Güzel.
Ha bindin mi?
Ben de bin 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 bin.
Bin bin bin.
Evet, intro geldi. Bazı yerleri kesiyorum çünkü çok saçma, uzun, gereksiz yerler oluyor. Oraları kesiyorum ya. Gerek yok. Bak geldik. Bizim önümüzü kesmişler. Araçla buraya kadar gelebildik. Elektrik direğe koymuşlar.
Ölü karga var. Murat abi seversin.
Resident Evil'dan.
En
Kargaları niye buraya asmışlar ya? Ne psikopatasınız? Herkes karga asmış lan. Aha.
son oyunda.
Bayılırım Resident Evil.
<laughs>
İzlemeyen varsa aklım çıktıydı. 8 lütfen reklam yapalım. İzlemeyenler like atsın.
Manyaklık.
Duman mı yapın? Çekiç gibi bir şey var. Alamadım. Çadırda yatayım. Korkuyorum.
Aa, Murat abi burada burada. Odunlar buraya getirin.
Abi ben odun bulamıyorum. Ben boş boş geziniyorum. Sadece etrafta gereksiz gereksiz dolanıyorum.
Aha, bu ses ne? Biri halı mı?
Aa evet şurada.
Halı mı dokuyor? Ne o?
Çadır. Aa.
Ne o lan? Hani göremedim. Göremedim. Göremedim.
Çadırın içinde. Çadırın içinde.
Hani oğlum nerede? Aa! Ana oradan bir şey geçiyor.
Aha.
Gördünüz mü? Nereye gitti? Aha geliyor.
Atom bak şu çadırın içinde.
Aa! Oğlum bu ne yapıyor?
Baltam var, kullanmaktan çekinmem.
Ya bir zahmet kullanın. Benim elimde çivili çekiç var sadece. Çivili çekiç ne ya? Çivili çekiç ne ya?
Manyak mı? Biri çadırın içine sıkışmış.
Tamam o gebersin orada. Dursun bekle. Adamlarda balta var yalnız ha.
Nerede o? Aa, gördüm.
Allah. Işık tutayım sağa sola.
Birlikte toplanalım.
Hadi. Anam geliyor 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 geliyor.
Maymunlar birlikte güçlü.
Geliyor.
Anam bismillahirrahmanirrahim.
Aa, vur vur vur.
Çok.
Vallahi vururum bak. Ha. Öldürdüm öldürdüm. Hem de vidayla öldürdüm. Vidayla vidayla.
Atom şu silahını kullanmaktan çekinme artık.
Adamlar aynen ya. Bende vida var ya. Baksana elimdekini incecik sopa ve vida.
Benim elimde hadi balta var.
Vida ya. Elimdekine bak bir bakın yani. Vida ya vida.
<laughs>
Çivi değil lan vida vida.
Çivili sopayla.
Neyse artık ya.
Aa yok, burada kısıkmış o.
Gebertirim. Dur bekle gebertirim ben onu. Aha öldürdüm. Ama çivi mi ama canavar gibi adamın beynine beynine yapıyorum yani.
Öldü. Öldü. Çivili sopa bayağı oldu.
Tabii. En iyisi. Oğlum artı 99.
Gizli kapıyı bulmamız lazım galiba, değil mi?
Aynen gizli kapıyı bulacağız. Oğlum gizli mizli değilmiş. Baksana adam meşale koymuş resmen. Gelin beni bulun diye. Meşaleli. Giriliyor mu? Giriliyor mu?
Her gördüğüm kapıyı <laughs> niye kırmaya çalışıyorum?
Ne bileyim oğlum her kapı kırılacak sanıyorum ben artık.
Allah.
Ha, girdik. Girdik güzel. Güzel. Harika.
Benim el feneri bitmiş.
El feneri nasıl bitiyor? Pili mi bitmiş?
Sizde de mi öyle?
Batarya bir şey yazdı ama göremedim.
Benim çakmağım var.
Size bir soru. Çakmak doğada... Dur soru.
Uzun koridor ve karanlık ve mumlarla aydınlat.
Dur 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 bir dakika. Dur onu siktir şimdi şeyi de. Berke.
Bana ye.
Aynen lan. Senin kınanı yakacağız ha.
Ya mimikteki yaratık gibi bir şey çıkacak diye çok korkuyorum.
Yok canım o kadar da değil bence ya. Hiç sanmıyorum. Aa ses geliyor. Berke Allah canını almasın Berke. Berke Allah canını almasın ya. Çenen sıkılsın ya.
Maymunlar birlikte güçlü.
Oğlum bir şey geliyor sanki oradan. Bir şey geliyor. Ya bir şey. Aa geliyor geliyor la geliyor geliyor.
Atomu tanımıyorum ben.
Geliyor.
Ya Berkes çenen sıkılsın ya. Resmen çenemi. Hay mimiğine sıçayım ya.
Ben kaçtım.
Ya ben öldüm ya.
Maymunlar birlikteymiş.
Bir de çivili tahtam vardı, o da gitti ya.
Bilmiyorum. Orada bir şey olduğu çok belliydi. Jumpscare var mı?
Var da öyle iyi değil. Dandik.
Çok mu?
Yok değil. O karanlığa gittim. O ışık kendi ışığını şey bile, mum kendi etrafına bile ışık vermiyor.
Sen buraya gitmemiz gerek.
Aha.
Murat abi.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon
2 dakika rahat bırakın ya. 2 dakika değişik fantazilerim var belki.
Buraya gidelim biz.
Gidiyorum. İnşallah çıkmaz. Aha bir kapı buldum. Devam.
Gidelim.
2 dakika devam.
Geliyor gibi.
Ha, geliyor vallahi bir şey geliyor.
Balta.
Bende çivili tahta da yok artık. Ha, bir karı var.
Sol.
Sağ bence.
Sol daha aynı.
Sol mu lan? Tamam.
Geliyor geliyor geliyor. Arkamızdan geliyor. Arkamızdan geliyor.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Koşun. Koş.
Ya ben de ne gale.
Murat abi gel gel gel. Tamam abi.
Anam anam geliyor hakikaten, sese bak sese. Ateş mateş diyor, bir şeyler diyor.
Allah heykelmiş.
Bana bırakın, heykel benim işim. Öf, hakikaten nereye gidiyoruz lan? Oo, yine heykel. Severim.
Tamam.
Oğlum nereye geldik biz?
Kurtulduk. Atom nereye gitti?
Biz nereye geldik?
Bence.
Ha, bir yere geliyor, bir yere geliyor, bir yere.
Orada jumpscare yedi.
Ben yemedim. Ha, bitti. Bir bölüm daha geçtik.
Kolaydı gram zor. Atom orada jumpscare mi yedi?
Oğlum çok güzel aydınlık bir yere geldik ha.
Ama bu ne?
Ne bileyim ama
Murat abi köpek aldım nasıl? Gol mu?
bence var ya birini bağlamışlar, öldürmüşler ve öyle tabut şeklinde bir şey.
Aa, burada da var, burada da var. Murat abi sen de golden'a. Bir tane.
Golden ne oğlum ya? Tabut gibi bir şey bu.
Şu solda solda.
Tamam gidemiyorum.
Golden.
Sıkıştım.
Ha, atom aldı golden.
Oğlum bana kalmadı.
Nice. Ama Murat abi bir de şurada var golden.
Ya tamam Golden olsun ismi ya.
Şunu sen.
Zıkkım ne Golden'ı ya.
Golden. Bunlar nereye götüreceğiz?
Ha, bilmiyorum. Ha bak gidiyoruz.
Benim geldiğim, ha buradan geldim Murat abi. Burada şey var.
Devam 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 devam. Gidiyoruz. Ay düşecek düşecek düşecek.
Allah ya bırak.
Düşecek düşecek düşecek. Benimki az yampiri gidiyor ama düşmez inşallah.
Allahu Ekber.
Güzel.
Kötü şeyler yaptım ben o arabaya.
<laughs> Allah.
Ha.
Ha bir dakika. Dur. Dur dur dur. Devam et şimdi. Devam et.
Allah benimki aşağı düştü ama Allah.
Dur oğlum dur. Bir dakika bir dakika. Dur ben şey yapacağım dur.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ağırlık yapacağım ben. Bekleyin. Bekleyin. Ay düştü. Allah benim şey düşüyor.
Tekrar yukarı çıkartabilecek misiniz onu?
Dur şimdi ağırlığım yeterse çıkacak. Ama bu şeyi o tarafa nasıl geçireceğim?
O golden'ı bırak olmadı aşağı.
Bırakan mı ki? O geçmiyor arkadaş. Ah.
Şu Atom elinde bir şey yoksa sen gitsene.
Geçmiyor. Ay. Tamam dur.
Murat abi. Burada kepçenin üstüne falan çık bir şey yap.
Abi herhalde biriniz gelin gelin. Ağır ağır oldu.
Atom elimde yük var yani ben mi gidip basayım?
Ah. Ağır oldu bence. Biriniz gelmeniz lazım bence.
Evet, Atom sen bir git bakayım ben tek deneyim. Atom geriye git.
Atom anlamıyor mu oğlum? Bak geliyor.
Yok yok.
Oğlum senin elinde şey de var. O olmaz belki. Elindekini bence bırakacaksın.
Allahu Ekber.
Sadece elindekini bırak dedim ben.
Evet.
Tamam geç Atom sen.
Elinizde şey olması lazım, o metal şeyden olması.
Tamam anladım anladım. Atom sen geç. Sen geç. Aynen Atom geçti. Ay, şimdi sen gel o metal şeyi de getir. Metal şeyle karşıya geçeceğiz.
O golden köpek.
Ya neyse ne zıkkımsa ya. Tabut gibi bir şey şuna bak.
Benim golden'ım artık.
Tamam senin golden'ın. Senin için golden diyoruz. Ben buraya koyuyorum. Yavaştan geçiyorum. Sen de gelirsin yavaştan arkada tamam.
Daha bayağı var diye biliyorum onu.
Dur dur tamam hadi.
Geliyorum.
Gel yavrum gel. Sağlam bu sefer. İstediğiniz gibi geçebilirsiniz.
Ben iyi. Getireyim mi şey?
Yok gerek yok gerek yok.
Gerek var mı?
Ben koydum.
Şunu elle.
He?
Var.
Aa düşmeyen lan. Aha iyi Allah'tan düşmedim ha. O nedir? Hiçbir şey değil. Devam. Düşmeden geçeyim var ya, buraya kadar geldim. Bir daha o eziyete uğraşmak istemiyorum ha. Yolda bitmek bilmiyor arkadaş. Neymiş bu Sırat Köprüsü gibi. Keşke böyle kolay geçebilsek. Ah günahlarla var ya ip gibi olacak, tel gibi, saç teli gibi olacak. Direkt cehennemlik. Bakalım. Geldim. Buraları araştırdım mı Atom? Atom. Neredesin? Atom da konuşmuyor ki arkadaş. Bir boka yaramıyor.
<laughs> Evet yavrum.
Geldin. Tamam devam edelim. Devam edelim. Tünele girelim. Tünele girelim. Güzel.
Bu ne?
Hiçbir şey değil o. Gel gel gel. Ağacın koyu gölgesinde yatayım.
Nitroladım, nitroladım. Bir tane şey var, kapı var ve bir tane de şey var. Tünel. Tünel değil artık, mağara. Elektrik santrali, bir televizyon, bir tane
Allah çok. Allah'ım çok korktum.
eski şey kasetli çalar, kaset çalar mıydı?
Murat abi şuna 3-4 kere arda arda tıklasana.
Hangisini abi?
Şunu.
Bakayım. Ya Allah'ım, aa bu bizi değil mi beni yiyen şey lan? Tabii biraz siyah beyaz görüntüsü.
Çatal buldum.
Bu da başka bir fotoğraf. Çatal mı buldun? Rahibe Teresa orada. Oğlum bana ne oldu lan? Karıya laf ettik bak yıkıldık lan.
Ama bu haksızlık, ben çatal buldum.
Ana. Aa ben silah aldım lan. Rastgele aldım vallahi haberim yok. Ha şuraya geçtim. Bir dakika. Burada bir şey olacak ama anlamadım.
Sen burada bir şey yok.
Ya o zaman öteki mağaraya gidelim bence.
Çatalım var.
Benim de silahım. İpimle kuşağım, şeyimle daşağım derler. Oo.
Dur bak
Zombiler mi gelecek? Öyle bir ortam var sanki. Totem birit birit diyor, cart diyor, cürt diyor. Ne demekse. Ha 12 bir şey bulmuşuz. Daha o bu oyun bitmez. Aa ileride bir şey var. Canlanır mı? Canlanır mı? Bence canlanmaz.
Murat abi gitsin.
Tabi anasını satayım ben gideyim, ben kobayım.
Allah. Canlanmıyor ama bir anda önüne spawn oldu.
Yo lan o şey gibi uzaktan görüküyordu.
<laughs> Evet işte.
Uzaktan görüküyordu. Oo. Öteki tarafa gidelim.
Onlar bence sen, o heykel arkadaşlarına yaptıklarından dolayı kısmı.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gel. Burası ilk çağlardan kalma. Yontma taş devrinden kalma bir mağara.
Oyunum kastı. Kesin bir şey olacak, oyunum kastı.
Yok canım dur, ağzından şom ağzını açma sen bir yeter. Şom ağzını açma. Senin şom ağzını açınca tehlikeli şeyler oluyor. Ben yok canım, şeye gidelim tekrar.
Çatalı falan mı döküyorum belki?
Bence o odada bir şey var.
Işığı kapatmayın.
O odada bir şey. Oğlum benim adam arada bir yıkılıyor ya. Beddua mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ah. Kurşun bitmiyordur herhalde ya. Sıkıyorum ama. Sonsuz kurşun.
Buzları kışkırtma.
Abi ben Metagozoz gibi 12'den vurmak istiyorum veya 10'dan. Burada bir şey olduğunu sanmıyorum ya.
Saldırtayım olmuyor.
Geri gidelim bence ya. Bence girelim. Şu odaya girelim. Bu odada bence bir şey var. Bunda bir şey var mı? Yok. Burada da var. Burada bir şey olması lazım ama. Bu acaba öteki tarafa nasıl çıkıyor?
Ne buldun?
Aa, buldum.
<clears throat> Atomlara parçalanmayı buldun.
Allah, elektrik çarptı. Aa, disconnect yedim, neden?
Aa!
Oyundan düştüm.
Ya yapma ya.
Elektrik denemeyin.
Öldün ya. Aa, bulduk da lan nasıl geçtiğini.
Ben ya. Ben niye çıktım?
Ya Berke.
Ben oyundan düştüm.
Ha, burada bırakıyorum o zaman. Burada bırakıyorum. Berke gitti. İki kişi de biraz zor olacak. Uzun bir tekrar deneyeceğiz.
Elektrik fena çarptı.
Sonra tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın.
Ben nasıl izleyeceğim?
Hoşçakalın.
Yayın açamıyorduk değil mi?
Bay bay. Sus lan.